İşte S G K ile dört A, dört B, dört C S S K ve Bağkur emekli maaşı zam farkı ödeme tarihleri. Emekli sandığı kapsamında emekli, malul, vazife malulü, dul veya yetim aylığı alanların Temmuz dönemi zam farkları bugünden itibaren ödenecek. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapılan yazılı açıklamada, bu aylıkları alan toplam iki milyon üç yüz doksan üç bin yüz kırk iki kişinin bir Temmuz itibarıyla oluşan aylık farklarının banka ve P T T şubelerindeki hesaplarına yatırılacağı belirtildi. dört C, emekli sandığı kapsamında olan emeklilerimizin Temmuz dönemi zam farklarını yirmi sekiz Temmuz'da ödüyoruz. Aylıklarını her ay alanlara, Temmuz'da bir aylık tutarında aylık farkı ödenecek. Aylıklarını üçer aylıklar halinde almakta olanlardan, Mayıs-Haziran-Temmuz dönemindekilere Temmuz'da bir aylık tutarında, Haziran-Temmuz-Ağustos dönemindekilere Temmuz ve Ağustos'ta iki aylık tutarında, Temmuz-Ağustos-Eylül dönemindekilere ise Temmuz, Ağustos ve Eylül'de olmak üzere üç aylık tutarında aylık farkı tahakkuk ettirildi. dört A, S S K ve dört B, Bağkur kapsamında gelir ve aylık almakta olanların maaşlarını zamlı olarak ödeme günlerine göre hesaplarına yatırdık. üç ayda bir olarak alınan emekli sandığı maaşlarının ödeme günü aşağıdaki gibidir. Söz konusu günler, cumartesiye denk geldiğinde ödeme cuma, pazar gününe rastladığında pazartesi günü yapılır.